Evet, şimdi tekrar bir şarjlı el süpürgesi. Bu sefer büyük olan değil, küçük olan. Bu Philips. Bunu yaklaşık 7-8 yıldır kullanıyoruz. Bu üçüncü pil değişimi olacak, yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da ben değiştirmiştim, yaptırmıştım. 1.2 volt seri bağlı 3.6 volta çıkıyor. Şimdi bakın, bir tane yeni pil yaptırdım. Şuraya göre de ayarladım. Adam onu kırmış, o biçimde yapmış. Bakın şöyle şuraya takılacak. Şimdi zaten toplarken nasıl toplandığını göreceksiniz. Evinizde böyle şarjlı süpürge varsa, pili azaldıysa bu pilin toplam maliyeti 36 lira. Tanesi 12 lira. 1.2 voltluk 1500 miliamper. Şimdi sökerken şöyle, şu kırmızı zaten artı, şurası da eksi. Eğer ki evinizde havya veya başka bir şey yoksa lehim yapacak. Adamlardan rica ederseniz pili yaptırırken puntalıyorlar ya bunu. Puntanın ucuna bir tane de şöyle kablo yapar. Buradaki kabloya bantlarsın, öyle yaparsın. Peki bu bana ne kazandırdı bu pili 36 liraya almam? Şimdi benim motorum sağlam, mekaniğim de sağlam. Yani makine sağlam. Ancak pili ölü. 36 liradan bu üçüncü değişimim. Bundan önce de 24 liraya falan 25 liraya değiştirmiştim. Normalde 200 liradan 3 tane süpürge alsaydım 600 liram gitmiş olacaktı. Şimdi bunu zaten o zaman 200 liraya falan alınmıştı. En fazla ederi odur. O zamanlar 7-8 yıl önce 200 liradır. 30 liradan çarp 290 lira. Hala kullanmaya devam ediyorum. Yani bütün pili değiştirme amacımız bu. Şimdi bu pili yaptırdık. Bakın şöyle takıyoruz. Kırmızı kabloya. Şöyle bir takayım. Artı. Bunu buraya taktık. Bunu buraya lehimliyoruz. Bakın zaten direkt açıkmış. Çalışmaya başladı. Bak açalım. Titreşimden biraz ses garip çıkıyor olabilir. Şimdi bunu da buraya lehimleyelim.
Yakından bir göstereyim size. Motor kısmı, anahtarlama kısmı, LED'i, şarj LED'i bu. Şarja taktığında şarj kısmı zaten burada, istasyonuna takıyorsun. Bak gördünüz mü? Buradan, buradan, buradan. Muhtemelen bütün el süpürgeleri aşağı yukarı aynıdır. İşinize yarar diye. Yani kafanızda bir fikir oluşur diye bunları ben paylaşıyorum. Elinizde varsa yapın. Yani atacaksınızdır, yenisini alacaksınızdır. Almayın, daha karlı, böyle yapın. Bunu da gene Pilsan'dan aldım. Karaköy'den. Gittim. Aynısını gösterdim. Adam verdi. Oldu bitti. Bunu böyle takıyoruz abi. Bakın oturttuk. Zaten tırnakları tık tık aldı. Bakın gördünüz mü? Şu anda pili şarj durumu az olduğu için tabi yavaş çalışıyor. Şimdi ben bunu tam şarj yapacağım. Olacak. El şarjlı süpürgesinin de pili böyle değişir. Böylelikle bunu da göstermiş olduk. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.